Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'ın Tolga Sarıtaş ile Tibet'i görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.